Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Bu bir ZBS reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını ZBS üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. ZBS bunu bilir. 2 saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? 3 milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı az bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 24 derece, gece 9 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 22, gece 9 derece. Atabey gündüz 23, gece 12 derece. Eğirdir gündüz 24, gece 8 derece. Gelendost gündüz 24, gece 10 derece. Gönen gündüz 24, gece 4 derece. Keçiborlu gündüz 24, gece 12 derece. Senirkent gündüz 25, gece 7 derece. Sütçüler gündüz 23, gece 15 derece. Şarkikaraağaç gündüz 24, gece 4 derece. Uluborlu gündüz 24, gece 7 derece. Yalvaç gündüz 23, gece 7 derece. Yenişarbademli gündüz 23, gece 8 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.